ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء حتى يقال عن.
Ve abiler unutmayalım, istiğfarın tabii çok fazla faydası var da ben sadece bir iki tanesini söyleyeceğim. Kur'an-ı Kerim'de peygamberler kendi kavimlerine gittikleri zaman ettikleri bir laf var. Sürekli olarak onlardan şunu istiyorlar. Ey kavmim, ey toplumum, siz geçmişte yapmış olduğunuz işleri bırakın ve istiğfar edin. Yani hata ettiniz, Allah'a isyan ettiniz, Allah'a şirk koştunuz. Bunları bırakın, istiğfar edin ve Allah size karşılığında şunları versin diye peygamberler hep ne yaparlar? Topluluklarına bir takım böyle vaatlerde bulunurlar. Bir tanesi de Nuh Aleyhisselam'dır. Nuh suresinde Nuh Aleyhisselam diyor ki: فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Dedim ki ey toplumum, ey kavmim, Allah'a istiğfar edin. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayandır. <clears throat> Dedim ki ey halkım, Allah'a istiğfar edin. Sonra dedim ki onlara ey kavmim, Allah'a istiğfar edin ki o Allah size mallar versin. O Allah size çocuklar versin. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ اَنْهَارًا. O Allah size nehirler versin. O Allah size bahçeler versin. Ve başında da diyor ki size yağmurları böyle bol bol yağdırsın. Demek ki abiler, insan istiğfar edince, insan günahını bırakınca Allah ona bir ne yapıyor? İkram olarak, lütuf olarak mal veriyor, çocuk veriyor, bahçeler veriyor, pınarlar veriyor, yağmurlar yağdırıyor. Ya bunun çok fazla örneği var da sadece meşhur olan bir kıssayı anlatacağım ben. Buradaki daha önce anlatmış olduğumu zannediyorum. Ahmed bin Hanbel'in başına geçen bir kıssa. Biliyorsunuz Ahmed bin Hanbel kendisi Iraklı, Bağdatlı bir alim. Oradan hadis almak için kalkıp Vasıt'a gidecek. Vasıt'ta eskiden olan ama şu an varlığı olmayan bir şehir. Oraya gidecek ve kalkıyor gidiyor abiler Vasıt'a. Tabi şimdi eskiden televizyon yok, radyo yok, telefon bir şey yok. O yüzden bir alim tanınırlığı fazla yoktur. Ancak kendi şehrinde tanınan bir alim olabilirsiniz. Kimse sizin yüzünüzü görmediği için tanınmıyorsunuz yani. Ahmed bin Hanbel kalkıp Vasıt'a gidiyor. Bir alimden ders almaya. Orada bir camiye giriyor. Gece uyumak için. Fakat caminin kayyımı, yani caminin diyelim ki hizmetçisi, görevlisi orada bırakmıyor. Sen diyor burada uyuyamazsın. Tabi tanımıyor ya Ahmed bin Hanbel'i. Sanıyor ki bir tane derviş, dilenci diyor yani ona. Kalk git diyor buradan, burada oturamazsın. O da kalkıyor oradan. Sesini de çıkarmıyor. Demiyor ben Ahmed bin Hanbel'im sen ne diyorsun diye. Normalde meşhur bir zat ama tevazusundan bunu yapmıyor. Kalkıyor oradan, avluya çıkıyor, cami avlusuna. Bu sefer orada bir tane diyelim ki bank gibi bir şey buluyor. Diyor üstünde yatayım sabaha kadar bari burada geçireyim. Adam bir daha geliyor, kalk diyor buradan. Kardeşim bari bırak burada yatayım yani. Yok diyor burası camidir, burada da uyuyamazsın. O sesini çıkartmıyor. Allah'ın bizden bir tanesi olsaydı sen ne diyorsun arkadaş? Ben Ahmed bin Hanbel'im, ben büyük bir hadis imamıyım. Herkes ağzıma bakıyor derdik belki de ama o tevazusundan ötürü ne yapıyor? Bunu demiyor. Kalkıp gidiyor abiler. Şehirde kendisini barındıracak bir yer arıyor. Bakıyor ki böyle bir tane fırın ışığı açık. Gece vakti ekmek pişiriliyor. Hemen oraya giriyor işte. Selamünaleyküm, aleykümselam.
Ben diyor geceyi burada geçirebilir miyim? İşte ben burada gurbetçiyim, dışarıdan gelmişim. Burada kalabilir miyim? Adam diyor tabii buyurun diyor, oturun diyor. Orada oturuyor. Adam her ekmek yaptığında, her ekmeği açtığında estağfirullah ve etubu ileyh, estağfirullah ve etubu ileyh. Ekmek açıyor, estağfirullah. Ekmeği fırına atıyor, estağfirullah. Her yaptığı amelde bunu sürekli olarak söylüyor. Hep dilinde bir estağfirullah var yani. Tıpkı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir sahabeye buyurduğu gibi dilin Allah'ın zikriyle ıslansın. Hep ağzında Allah'ın zikri olsun. Bu da böyle yapıyor. Tabi Ahmed bin Hanbel dikkatini çekiyor bu durum ve diyor ki ona, yahu sen niye habire her yaptığında bu işi yapıyorsun? Adam diyor ki imama, vallahi adam diyor ben Allah Teala'ya hangi dua ettiysem kabul etti. Hep bu istiğfar sayesinde. Ben Allah Teala istiğfar ettikçe o bana mal verdi. O bana işte bu dükkanı verdi. Bana rızık verdi. Bana hayırlı bir eş verdi. Ben ne kadar istiğfar ettiysem o bana yağdırdı da yağdırdı. Ben nasıl istiğfar etmem? Ancak diyor bir duamı Allah kabul etmedi. Hangi dua? Diyor ki ben hep ömrü hayatım boyunca Ahmet bin Hanbel'i görmek istedim. İstedim ki Ahmet bin Hanbel'le bir kere karşılaşayım, ona soru sorayım, onunla böyle bir mutlu olayım. Ama diyor Allah bana bunu vermedi. Karşısında oturan kimdir? Ahmet bin Hanbel'in ta kendisidir. Ve Ahmet bin Hanbel bu adamın o lafı üzerine hüngür hüngür ağlıyor. Hüngür hüngür ağlıyor. Adam diyor ki sen diyor niye ağlıyorsun adam diyor. Diyor ki ya haza ebşir fe inni Ahmed bin Hanbel. Adam diyor mutlu ol, ben Ahmet bin Hanbel'im. Allah senin duan için beni ta kaldırdı Bağdat'tan Vasıt'a getirdi. Bir camiden bir bekçinin kovmasıyla beni kovdurdu. Beni avludan kovdurdu. Şehirde beni gezdirirken ta buraya kadar getirdi. Bütün bunları yapan kimdir? Bütün bunları yaptıran kimdir? Allah Teala'dır. Ve niye yaptırmıştır abiler? Niye? Estağfirullah ve etûbü ileyh lafından ötürü. O zaman abiler ne yapacağız? Biz de istiğfar ederken inanacağız. Diyeceğiz ki Allah benim bu istiğfarım sebebiyle eğer ben samimiysem, eğer ben ihlaslıysam bana mal da verir, çocuk da verir, rızık da verir, iş de verir, eş de verir. Bu Allah'ın mülküdür. Yu'tihi men yeşâ. Allah istediğine verir. Ama eğer bizim inancımız tam olmazsa, yakini olmazsa Allah ne yapmaz? Allah bize bunları vermez. Allah Teala bizim istiğfarlarımızı affeylesin. Allah bizim istiğfarlarımızı arttırsın. Bir tanesi diyor ki bizim istiğfarlarımızın istiğfara ihtiyacı var. Bizim istiğfarlarımızın istiğfara, yani bizim duamızın da duaya ihtiyacı var. O kadar zayıf bir haldeyiz ki duamızın duaya ihtiyacı var. Seleften İmam Katade diyor ki rahimehullah, ey insanlar sizin hastalığınız da sizin şifanız da Kur'an'dadır diyor. Hastalığınız da şifanız da Kur'an'dadır. Hastalığınıza gelince hastalığınız günahlardır. Hepiniz günahla hastasınız. Şifanıza gelince o da istiğfar etmektir. Bizim günahlarımız çok abiler. Allah Teala hepimizin günahlarını affeylesin. Bu günahların, yani bu pisliklerin tek çözümü var. O da nedir abiler? O da istiğfardır. Ne kadar çok istiğfar edersek o kadar bunlar temizlenecektir. Ama eğer insan istiğfar etmezse, günahlar artarsa ne olur? Kalpler kararır.
Diyor ki Abdullah Mübarek bir şiirde Ra'eytu zunube tumitul kulube ve kad yurisu zulle idmanuha ve terku zunubi hayatul kulubi ve hayrun li nefsike isyanuha ve la sededdine illel muluku ve ahbaru su'in ve ruhbanuha. Gördüm ki günahlar kalpleri öldürüyor ve günahlara tiryaki olmak, günahları arttırmak insanda bir zillet bırakıyor. İnsanın boynunu eğip büküyor. Günahları terk etmek kalplere hayat verir. Senin yapacağın en hayırlı iş ise günahlara karşı isyan etmektir. Allah'a dönmektir diyor. O yüzden ne yapmak lazım abiler? Günahta ısrarcı olmak yerine aksine dönmek lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki günahlarının günah olduğunu bilip de ısrarcı olan kişiye vay haline. Günahların günah olduğunu bilip de, yani haram olduğunu bile bile yapıp bunda ısrarcı olan, tövbe etmeyen, dönmeyen kişinin vay haline, bu müminin hali değildir, bu fasıkların halidir. O yüzden tövbe etmek bizim üstümüze bu açıdan vaciptir.